Şenol Karakaş'la Siyasetin Gündemi.
Arkadaşlar, bu programı yaparken meclise çoklu baro önerisini getirdi iktidar bloğu. Ve çoklu baro iktidarın son zamanlardaki kutuplaştırıcı uygulamalarından birisi. Çoklu baro, kıdem tazminatı, sosyal medyanın Netflix, YouTube, Twitter'ın kısıtlanması, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme, Ayasofya tartışmasının gündeme getirilmesi, Şehir Üniversitesi'nin kapatılması, Büyük Ada davasının bir tarzda sonuçlanması, L G B T artıların uzun bir süreden beri hedef tahtasına oturtulması aslında bu paketin daha benzeri hamlelerin de olduğu paketin bir parçası, çoklu baronun, baroların bölünmesinin gündeme getirilmesi. Çok açık ki toplumun iktidara oy vermeyen kesimleri baskının dozajının artması, toplumun en az yarısının hemen bir çırpıda dışlandığı politikaların ısrarlı bir şekilde gündeme getirilmesi ve bir dizi anayasal hakkımızın sık sık görmezden gelinmesi, askıya alınması ya da çiğnenmesi, düşünce, gösteri, ifade özgürlüğü bağlamında anayasa tarafından, mevcut anayasa tarafından güvence altına alınmış hakların e, askıya alınması, e, daha önce de söylemeye çalışmıştım, bu toplumun e, büyük bir e, kalabalığının kendisini e, sürekli dayak yiyormuş gibi hissetmesine ve gerçekten sürekli dayak yemesine, hakir görülmesine, dışlanmasına, aşağılanmasına e, sebep oluyor. E, kutuplaşma siyaseti denilen siyaset tam da bu. Bu zemin üzerinde e, inşa ediliyor. E, toplumun bir kesimini görmezden gelen, e, iktidarın kendisine oy veren ya da verme ihtimali olan, verme ihtimalini asla e, görmediği kesimleri bir çırpıda gözden e, çıkarttığı e, temeldeki e, siyaset yapma tarzı. E, bu siyaset yapma tarzı En bariz şekilde e, Gezi günlerinde e, gündeme geldi. E, o zaman daha bir tercih gibi. Çünkü Gezi günlerinde iktidar tam da o uygulamayı aynen hayata geçirmek e, zorunda değildi. Başka alternatifler de devreye girebilirdi. Zaten e, siyasi yönetim mekanizmasında e, birçok seslilik oluşmuştu da. Gezi direnişinin, Gezi direnişinin karakteri nasıl ele alınması e, gerektiğiyle ilgili. Hepimizin hatırladığı gibi herkes ilk üç gününü çok seviyor Gezi'nin. Üç günden sonra başlatıyorlar e, tartışmayı. E, o zaman bir tercihti. E, toplumun geri kalanını görmezden gelerek politika yapma, kendi tabanına seslenme, tabanını toparlama, e, tabanın e, kendi etrafında yoğrulması, şekillenmesi, e, tabanın kendisini taşımaya devam etmesi için e, o tabanın ruh halini sürekli pekiştirmeye yönelik bir e, taktik. E, o zamandan beri asli bir taktik bu. Fakat e, Gezi günlerinde değiliz. E, çok sular aktı e, köprünün altından. Esas olarak da e, A K P'nin Gezi dönemi sonrası e, sahip olduğu e, kitle desteği e, bütün anketler gösteriyor ki tam olarak öyle değil artık. E, aynı kitle desteğine sahip değil Adalet ve Kalkınma Partisi. E, o açıdan da e, toplumun yarısını gözden çıkartıp yarısının üzerinde yükselen iktidarını e, pekiştirmek için e, bir siyaset yapma tercihi olarak e, önüne aldığı kutuplaştırma siyaseti e, bugün birazdan değinmeye çalışacağım. Artık başka bir çaresi kalmadan e, onun dışında başka herhangi bir hamle yapma yeteneğini e, kaybederek içine sürüklendiği bir e, siyaset yapma şekline, mecburi bir e, kutuplaştırma politikasına sebep oluyor. E, geçen hafta iktidar koalisyonunun bir mecburlar koalisyonuna dönüştüğünü anlatmaya çalışmıştım. E, bu mecburlar koalisyonu e, kutuplaşmayı da bir mecburi siyaset yapma taktiği olarak e, merkezine alıyor. Ama köprünün altından çok sular aktı derken de şunu söylemeye çalışıyorum. E, son e, dört gün önceki Metropol anketine göre A K P yüzde otuz buçuk, M H P yüzde altı nokta iki oranında oy alıyor. Yani yüzde otuz altı oranında bir oyları var. E, Yani yarısını gözden çıkartan toplumun e, yarısının sürekli dayak yiyormuş gibi e, hissettiği, hissettiren e, yarısına politikalar e, giderek daha az bir kesimi mutlu eden politikalar olarak öne çıkıyor. Toplumun çoğunluğu aslında bu politikalardan e, memnun değil. Bunun görülmesi lazım. E, iktidar bunu görür görmez ayrı mesele ama bu mecburi e, kutuplaşma siyaseti e, daha da darlaşan bir e, tabanı konsolide etme e, yeteneğini sergiliyor. Büyük kalabalıkları konsolide etme taktiğinden giderek daha küçük bir kalabalığı konsolide etme, kendi etrafında birleştirme taktiği anlamına geliyor. E, salgınla beraber e, çok sert bir işsizlik yaşandı. Çok sert bir yoksullaşma yaşandı bu toplumda. E, biliyoruz ki sadece bu toplumda değil, e, dünyanın hemen hemen bütün ülkelerinde devasa işsizlik rakamlarıyla e, karşı karşıyayız. Geçen ay Amerika'da kırk milyon kişiyi aştı artık işsizlik ödeneğine e, başvuranların sayısı. Böyle bir dünyada ve böyle bir Türkiye'de e, Ayasofya tartışmaları belki birilerini kutuplaştırmaya, bir kültürel kutuplaşma, kültürel saf tutma konusunda adım atmaya yöneltebilir. Ama bir tas çorbanın yerini bir süre sonra tutmayacağı çok açık. Ya da İstanbul Sözleşmesi kadın haklarına düşman olan, e, genetik olarak kadınların özgürlüğü hak elde etmesine e, gıcık alan küçük bir azınlığı mutlu edebilir. Ama iş arayan yaklaşık on bir milyon kişi e, İstanbul Sözleşmesi'nden çekiliyor muyuz, çekilmiyor muyuz tartışmasıyla çok fazla devam etmez. E, bu tartışmayı sürdürmez. Bu tartışmayla kutuplaşmak, saf belirlemek gibi e, nitelikler çok hızlı bir şekilde sönümlenmek zorunda kalır. Ya da L G B T artılara e, yönelik nefret dili, Netflix'in, YouTube'un e, suçlandığı yasaklamayı e, ima eden sosyal medya medya e, kullanımını e, daha ağır bir denetim altına almayı hedefleyen e, yaklaşımlar aslında bu e, sosyal medyayı kullanmayan, bu mecralarda çok zaman geçirmeyen e, Türkiye'de giderek e, küçük e, olduğundan emin olduğumuz bir azınlığın ruhuna hoş gelebilir. E, bu açıdan bakıldığında e, bütün bu çoklu barodan L G B T artıların hedef gösterilmesine kadar İstanbul Sözleşmesi'nden e, çıkılacağının ilan edilmesinden e, aslında kıdem tazminatına da bir dokunalım e, E, denilen alandaki e, bütün bu e, tartışmalar, hükümetin bütün bu e, zorlayıcı hamleleri e, tabanını tutunacak bir dal sunmaya ve kendisini de bu tabanı e, tutmaya, e, bunu bir kutuplaştırma temelinde e, yapmaya yönelik adımlar olarak görülmeli. Doğru, böyle bir yanı var. Kutuplaşmayı iktidar bloğu e, kendi zeminini güçlendirmek için, e, kendisine oy veren kitleleri daha sağlam hale getirmek için atıyor. E, ama e, bir yandan da şöyle bir şey var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle e, beraber e, iktidar bütün işleri kısa kararnamelerle, hızlı baskıcı pratiklerle çözmenin e, kolaycılığına e, teslim olmuş durumda artık. Düşünüp uzun uzun çözümler tartışıp uzlaşma aramaları yerine bir kararnameyle daha sonra yine e, değiştirme şansının olduğu başka bir kararnameyle değiştirebileceğim bir e, kararnameyle adım atmayı daha e, tercih etmeye, bunu bir alışkanlık haline getirmeye başladı. Çünkü hükümet sisteminin e, giderek şahsileşmesi, tek kişilik hükümete benzeyen bir e, yapıya e, ulaşması, e, üstün güç vehmedilen yöneticilerin muhalefetle aynı ayardaymış gibi onların katına inerek bir tartışma yapmasına da olanak vermeyen e, bir yapı. Bu giderek bütün iktidar bloğunun hızlı karar almanın yarattığı bir tür derinlik sarhoşluğu gibi bir durumla karşı karşıya olduğumuzu, bundan çıkmalarının da çok zor olduğunu gösteriyor. Kutuplaşma ve bu hızlı karar almanın giderek alışkanlık, hoşa giden bir durum yaratmasının ötesinde çok açık ki iktidar bloğu içinde siyasi programları aslında her türlü anayasal hakkın askıya alınmasını en azından ima eden, hatta geçenlerde ifade edildiği gibi milli devletin bazı alanlarda diktatörlük uygulaması gerektiğini açık açık e, savunanların e, sesinin ve etkisinin sayısal güçlerine rağmen e, arttığı bir e, blok olarak öne çıkmaya başlıyor. E, bütün bu e, üzerimize boca edilen e, birçok insanı karamsarlığa iten e, bu başlıklar, bu bölen başlıklar, bu kazanılmış hakların çocuk oyuncağıymış gibi e, elimizden alınmaya e, çalışılmasının e, bir nedeni de e, yaratılan bir havayla beraber küresel düzeyde egemen sınıfların tartıştığı başka bir şeyin e, gündemde olduğunu, e, iktidarın da aklında olduğunu gösteriyor.
Bu e, cidden bir büyük çaplı sosyal hareketin, e, sosyal patlamanın, bir öfke patlamasının e, şimdi A B D'de, Hong Kong'da e, yeniden, e, Sudan'da yeniden iki bin on dokuzdaki o küresel intifadanın e, devam eden yeni öncüleri olarak görmemiz gereken eylemler gibi e, tüm dünyada devletler bu yeni patlamalara hazırlanıyor. E, çok açık ki Türkiye'de de e, salgınla beraber e, böylesine bir ruh halinin derinlerde e, birikmekte olduğunun herkes tarafından görüldüğünü e, gösteriyor. E, bütün bu uygulamalar ama özetle e, <clears throat> iktidarın tepetaklak e, gitmesinde belirleyici rol oynayan e, bir zemin sunuyor. E, bu çok acıklı bir durum gerçekten de. Acıklı bir çelişki iktidar açısından. Çünkü giderek daha sağda, daha sağ zeminde bir kutuplaştırma politikasıyla e, davranıp tabanının bir kesimini konsolide etmeye çalışıyor. Ama bu politikalar toplumun büyük çoğunluğunda e, iktidarın çözülmesinin e, nedeni haline geliyor. O yüzden de geçen ay Konda'nın yaptığı, geçen ay Metropol'ün yaptığı, bu ay Metropol'ün bir kez daha yaptığı anketler e, yüzde otuz beş yüzde otuz altılar bandında olduğunu, kararsızların sayısının ciddi olduğunu, ayrıca A K P tabanında da kararsızlar safına gitme yönünde ciddi bir eğilim olduğunu gösteriyor. Bütün bu iktidarın, iktidar bloğunun aynı zamanda kısır döngü gibi bir zeminde, girdapta duruyor olması bu türden adımların dışında adım atmayı da imkansız hale getiriyor. Çünkü bütün bu son bir aydır çok daha net bir şekilde üzerimize boca edilen politikaların dışında adalet, refah, demokrasi, düşünce, gösteri özgürlüğü gibi adımları savunan gerçekçi reformların gündeme getirilmesi iktidar bloğundaki koalisyonu, ittifakı hızla tuz edeceği için bu tür adımlara girmesi de toplumun geniş kesimlerinin huzur, mutluluk, insan yerine konmak gibi içinde olduğu arayışlara olumlu yanıt vermesini imkansız hale getiriyor. Artık böyle bir siyasi yönelim içine girmesi hemen hemen mümkün değil. Sadece kendi tabanının bir bölümüyle e, bir tür e, pazarlık gibi bir e, süreci inşa etmeye çalışıyor A K P liderliği. E, önümüzdeki günlerde A K P tabanının e, küçük bir kısmının e, bu Ayasofya tartışmalarıyla e, çeşitli anlatmaya çalıştığım bölen e, politik başlıklarla içinden e, geçmekte olduğu ağır memnuniyetsizliği unutup unutmayacağını, bunu ne kadar erteleyip ertelemeyeceğini de gösterecek olan e, günler. Ama e, şu çok önemli bir gösterge. Unutmayalım ki e, Türk İş liderliği e, uzunca bir süre A K P'nin Ekonomi Bakanı gibi e, çalışmış olan Türk İş liderliği e, kıdem tazminatı kırmızı çizgimizdir, grev yaparız dedi. E, bu dolayısıyla daha kültürel kutuplaşma alanlarının e, toplumun maddi yaşam alanlarındaki gerçek sorunlarını e, çok uzun uzun bir dönem e, baskılama, örtme, unutturma yeteneğini taşımadığını gösteriyor. E, önümüzdeki hafta bu zeminden yola çıkarak e, bu sağ iktidar bloğuna karşı sağ egemen sınıfın e, bir başka programını savunan bir ittifakla mı karşı çıkmak, yoksa antikapitalist bir ittifakı mı inşa etmek, C H P değişiminden, İYİ Parti'den, bunlarla kurulacak bir koalisyondan mı medet ummak, yoksa iş sınıfının kendi örgütlerinin harekete geçmesini mi, e, bunu sağlamaya yönelik adımlar atarak e, öne sürmek mi, böyle bir çalışma içinde olmak mı gerekiyor sorularını tartışmaya devam edeceğim, etmeye çalışacağım. Teşekkürler herkese.